Merkez Marketler Zinciri ve Hatay Mikrofinans Kredi Şubesi tarafından hayata geçirilen mikrofinans kredisiyle üreten kadının emeğinin dönüşümü projesiyle bir ilke imza atıldı. Hatay'da mikrofinans kredisi alan ev hanımları yaptıkları ürünleri Merkez Marketler Zinciri'nde açılan reyonlarda satışa sundu. Mikrofinans kredisiyle üreten kadının emeğinin dönüşüm projesiyle otuza yakın ev hanımı için oluşturulan reyonların açılış töreninde konuşan Hatay Mikrofinans Kredi Şube Müdüresi Serap Baroğlu, Türkiye'de iki bin üç yılından beri uygulanan mikrokredi projesini Hatay'da iki bin sekiz yılında hayata geçirdiklerinin altını çizdi. Hatay'da mikrofinans kredisi alan otuz ev hanımının Merkez Marketler Zinciri sayesinde ürünlerini satabileceğini dile getirdi.
Ama merkez marketler sayesinde e, hanımlarımız satış noktasında kısır kaldıkları e, yere kesinlikle çok güzel bir merhem olacak e, diye düşünüyoruz. İnşallah e, güzel şeyler yapılacak bu projeyle beraber.
Biz çalışanın ve üretenin yanında olmak istiyoruz diyen Merkez Marketler Zinciri Finans Müdüresi Deniz Bulanık ise kadınların girişimcilik ruhunu ortaya çıkarmak yanı sıra maddi anlamda kazanım sağlayacak olan bu imkanı sağladığımız için çok mutlu ve gururluyuz dedi.
Biz kendileri istedikçe, hanımlarımız istedikçe, ne zaman isterlerse yanlarında olmak istiyoruz. Onlar sadece istesin, hedefleri olsun. Biz burada ne yapabiliyorsak, ne kadarını yapabiliyorsak o kadarını verebileceğiz kendilerine.
Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Hasan Akgöl, Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz'in eşi Zehra Lekesiz ile Merkez Marketler Zinciri Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Bulanık'ın da hazır bulunduğu açılış töreninde mikrofinans kredisi alan kadınlar el emeği göz nuru ürünlerini sergileyerek satışını yaptı.
İki tane çocuğumu okuttum ve ben çok memnunum. Ve çok insanlara da hep önerdim. Ve bir sürü de üyeler kazandırdım.
Ne kadar şey sattınız, gözleme sattınız?
Yani otuz kırk tane civarı.
otuz kırk tane.
Evet.
Saat kaçtan itibaren?
Ee, on birden itibaren.
on birden beri. İnşallah iyi olacak o zaman.
İnşallah.